Selam arkadaşlar. Filizin Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size mutfağımı tanıtmak istedim. Şöyle bir açılış yapalım sizinle. Burası benim mutfağım. Görmüş olduğunuz gibi. Daha önceki videolarımda yemek pişirmiş atmıştım. Böyle işte. Sizinle birlikte bir mutfak gezintisi yapalım. Görmüş olduğunuz gibi işte böyle tencerelerim falan var işte kullanmadığım bu bölümde. Yani her kadın gibi ben de seviyorum cıncığı, boncuğu, tabağı, çanağı. İşte burada da böyle görmüş olduğunuz gibi çay bardaklarım var. Sizinle bugün mutfak turu yapmak istedim. Böyle işte. Ve çok zor ulaşıyorum kapatmaya. Görmüş olduğunuz gibi. Bardak, çanak çok olmasına rağmen yine de görünce dayanamıyor insan, alıyor. Biz kadınlar koleksiyon yapmayı çok severiz. Böyle işte. Burası da ocağımın üstü. Baharatlıklarım var. Görmüş olduğunuz gibi. Burada böyle bir düzen verdim. Evet, burasında da buzdolabım var. Buzdolabımın üstünde yine bir dolap daha var. Ve burada da işte böyle tencere, tava, sürahi gibi mutfak eşyaları bulunuyor arkadaşlar. Burada şimdilik erzak yiyeceklerim var işte. Çayım, şekerim. Altında yine fritözüm, düdüklüm. Bir mutfakta olması gereken neyse benim de mutfağımda onlar var. Şöyle bir çekmecem var arkadaşlar. Elimin altına rahat olsun diye bunlar da böyle kullanmak istedim. Yani böyle koymak istedim. Yine bir çekmecem daha var. Burada da kullanmış olduğum tencere, tava, ona benzer mutfak eşyalarım var. Burası da böyle lavabonun altı. Mikrom yine burada.
Burada bulaşık makinem var. Görmüş olduğunuz gibi. Burada fırınım var. Yani eski usul davul fırınım. Hemen fırının altında sofra bezlerim var. Koleksiyon sofra bezlerim. Burada böyle bir düzenim var arkadaşlar. Ve onun altında işte büyük bıçağımı da, mikserimi de, blenderımı da onlar var. Yine burada makarnamı de, pirincimi de, şehriyemi de onlar var. Onun altına da atıştırmalık. Çocuklar çayın falan yanında içsin diye. Böyle benim bir mutfak düzenim var arkadaşlar. Burada da kaynanamdan getirmiş olduğum, eskiden bunun içine nane falan kollarmış bizim köyde. Onu da kaynanamın evindeymiş, ben de aldım geldim. Şimdi balkona çıkalım arkadaşlar. Benim mutfağımın balkonu da sizinle paylaşmak istedim de. Şimdi şöyle benim bir mutfağımın balkonu var. Camını açtım az önce hava alsın diye. Hemen burada yatak odamın penceresi var. Yine Selim Yaşar burada. Selim Yaşar, izleyicilerimize bay bay de oğlum. Buz var orada düşen.
Buz mu?
Evet. Yine balkonumda arkadaşlar benim böyle bir dolabım var.
Bir dakika.
Görmüş olduğunuz gibi.
Gerçekten buz varmış.
Şimdi bunun içine bakalım.
Balkon bilene buz tutmuş.
Burada kombim var arkadaşlar. Mutfağımızda yer olmadığı için kombiyi buraya aldık. Keşke de içeri alaymıştık. Böyle de burada kullanmadığım işte mutfak kabı, kaşığı, bardağı, çanağı var gene. Burada da mutfak havlum var. Lavabo havlularım var. Burada da yine deterjanlarım var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi.
Burada da mutfak dolabımda yer olmadığı için mutfak robotumu, tost makinamı buraya dizayn ettim. Böyle üzerinde kapattım toz olmasın diye. Hani ister istemez dışarıda olunca toz oluyor. Burada da yine görmüş olduğunuz gibi yoğurt kovalarım var. Ev bahçeli olunca her şey lazım oluyor insana. Burada da yine deterjanlarım var arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte mutfağımızı ben çektirdim arkadaşlar. Sizin kafanız ağrımasın diye, hem de çok ses olur diye. Şimdi sizinle birlikte mutfağımızı bir silelim. Gel Selim. Selim Yaşar bizi çeksin. Buradan tut anne. Gelme benim yanıma. Buradan, tamam.
Tamam.
Heh. Şimdi birlikte arkadaşlar mutfağımızı bir silelim. Ben daha önce çektirdim burayı. Sizin kafanızı ağrıtmak istemedim yani ses olmasın diye. Çünkü süpürge acayip bir ses yapıyor. Bunu ev hanımları iyi bilirler. Ben de silme işlemini beraber yapalım diye silmeyi size bıraktım. Zaten genelde mutfağın hani yerinde halı serili olduğu için çabuk silindi. Ve şimdi ben mutfağı balkonumu yıkayayım, mutfak balkonumu. Gel Selim Yaşar.
Anne buzları da al hele. Ayağım kayıyor.
Tamam. Selim Yaşar da bizi çeksin arkadaşlar. Annem buraya dur. İçeriye git. Hı.
<laughs>
Sus Selim.
Tamam.
Hortum diyen soğuktan buz tutmuş arkadaşlar. Takamadım bir türlü.
Hmm.
Ne bak yaptığın ışık çekiyorum ha.
Dur. Çekil bakayım oğlum, ben kovaya koyayım böyle bir. Kovamız burada dursun.
Ne oldu kız?
Hortum kırıldı.
Hortum mu?
Heh. Evet. Camlar kapalı ama yine de toz oluyor, toprak oluyor buralar, batıyor yani. İster istemez. Her iki üç güne bir yıkıyorum. Bazenleri siliyorum.
Uy.
Yani sizin anlayacağınız kafama göre takılıyor. Bir gün de sizinle birlikte arkadaşlar camları sileriz. Havalar iyi olduğu gün.
Havalar buz olduğu gün, camlarda buz tuttuğu gün camları yine sileriz değil mi anne?
Evet.
Sizinle.
Arkadaşlar bu arada yine her videomda söylediğim gibi kanalıma abone olun. Abonemiz ücretsizdir. Kanalıma abone olursanız, bana destek olursanız sevinirim. Yani ben de her insan gibi sıradan yaptığım işleri, yaşadığım hayatı sizinle paylaşmak istedim.
Daha siz ilerleyen zamanlarda eski Gümüş'te bahçemiz var. Oraya da götürürüm Allah'ın izniyle. Pazar günleri gidiyoruz yani eşimin işi olmadığı zamanlarda.
Bir kere geçen gitmiştik. Değil mi anne?
Evet, geçen gitmiştik. Video çektik arkadaşlar, o da olmadı. Yani yanlışlıkla birazcık silindi. O yüzden de yüklemedim. Allah izin verirse inşallah önümüzdeki hafta gideriz. Hele yazın çok güzel videolarım olacak Allah'ın izniyle. Çünkü kışın yapacak bir şey yok yani, iş yapacağız evde. Ama yaz geldi mi bağım, bahçem. Benim hem Niğde'de bahçem var, hem eski Gümüş'te elma bahçem var. Oralarla uğraşıyorum işte kendimce. Görmüş olduğunuz gibi yıkadım balkonu. Camımız da açık kalsın, kurusun. Hava dışarıda soğuk, güneşli gözüküyor ama.
De, de bizim iki tane köyümüz var. Bazenler oraya gittik mi de yine çekeriz video.
Evet. Evet, Selim Yaşar'ım beni çeker değil mi oğlum?
İki tane köyümüz var bizim.
Evet. Köyümüzün adı ne anne?
Bina köyü bir Binenezi.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle birlikte patates yemeği yapalım. Ben bunu sessiz soydum. Bunları görmüş olduğunuz gibi. Şimdi buradan bir tencere alayım. Önce şu soğanlarımızı doğruyoruz arkadaşlar. İnce ince. Benim ortancı olan hiç sevmez patates yemeği. Ha, evet, sade ona kızartması olacak.
Hüseyin abi mi?
Yemekleri hiç sevmez patatesin. Ha, pişirince de mecbur kalıyor, yiyor. Ne yapacak? Mecbur.
Ben de en çok bir ciğeri sevmem, bir de kıymayı, onu yemem.
Evet, Selim Yaşar da sevmediklerini söyledi bu arada.
Aslında annem hazırladı mı, baş, onları hazırladı mı, başka bir şey hazırladı mı ben hiç sofraya oturmuyorum.
Evet.
Çünkü neden kıymayı bir de ördek.
Şimdi arkadaşlar soğanlarımızı doğradık. Bunu ben ocağın üstüne alayım, altını yakayım.
Bir miktar içine yağ dökelim. Kaşığımızı alalım buradan. Bu burada kavrula dursun. Ben soymuş olduğum patatesleri çıkarayım. Bir yandan ev temizledik. Bir yandan da yemek mutlaka olacak. Şu an saat üç. Yani akşama şunun şurasında ne kaldı? Biz Niğdelilerin farkı bu olması gerek arkadaşlar. Biz genelde patatesi çok tüketiriz. Kızartmasını, haşlamasını, yemeklerini, yani böreğini, her şeyini yaparız. Ben çok seviyorum patatesi. Allah razı olsun verenden, getirenden. Yani Niğde'de çoğu insan hani bu patatese para verir. Çoğu da hani para vermeden alır. Niye? Mesela köylerde eşimiz oluyor, dostumuz oluyor, akrabamız oluyor, iş arkadaşımız oluyor. Eşim getiriyor sağ olsun. Ortancı oğlumla ikisi getiriyorlar.
Anne bir de
Yani biz patatese para vermiyoruz arkadaşlar. Kendi adıma konuşuyorum. Tabii para verip alan da oluyor.
anne bir de
Söyle annem.
anne bir de aslında senin Hüseyin abime ortancı olan diyorsan Hüseyin desen daha güzel olur.
Evet. Hüseyin diyeyim, tamam mı?
Tamam.
Benim üç tane çocuğum var arkadaşlar. Üçü de erkek. Büyük oğlumun adı Emrullah.
Bir de
Ortancı oğlumun adı Hasan Hüseyin. Tesisat işinde çalışır. Bir tane de ufaklık var, Selim Yaşar. Onu da tanıyorsunuz zaten. Videolarımda bana eşlik ediyor.
Benim videolarımı çekiyor.
Çekiyorum incik.
Evet, o bana yardımcı oluyor.
Her zaman babam iş olmadı mı hava karanlıklara her zaman babamla bir işi yok. An annemin hava karanlıkları iş oldu mu çekiyorum. YouTube oldu mu.
Evet, babasıyla oyun oynamayı çok sever Selim Yaşar. Evet arkadaşlar, soğanlarımız burada kavruluyor. Patatesi ben doğruyorum görmüş olduğunuz gibi.
Bir de babam iş olmadığı zaman her zaman babamla ders yapıyorum. Ders gönderiyor öğretmen. Bir kere köyde dersimi yapmıştım.
Evet. Selim Yaşar birinci sınıfa gidiyor arkadaşlar bu sene.
Bir de yeni biz G harfine geçtik.
Evet. Biz sohbet etmeyi çok severiz. Ana oğul. Yani çenemiz durmaz. Konuşmayı çok severim. Şimdi ben bir salça koyayım arkadaşlar bunun içine. Buzdolabından salçamı alayım. Doğramış olduğunuz patatese göre salça atabilirsiniz içine yani. Bu çok da olabilir, az da olabilir. Yemeğinize göre salça koyabilirsiniz. Gözlerim yandı soğanın acısından.
Ne dur bir dakika, telefonu ben şuraya koyayım, kendisi çeker sana.
Şimdi arkadaşlar patateslerimizi ekliyoruz. Biraz üzerine sıcak su ekliyoruz.
Bir de tuz atalım birazcık içine. Evet, akşam yemeği kaygısı da gitti. Bir tane de kurutmuş olduğum biberden atıyorum içine. Kapağını kapatalım. Pişsin. Ve şimdi şu leğenimi yıkayayım, sudan geçireyim. Bir tane de fazla patates soymuşsun. Evet, bizde durumlar böyle arkadaşlar. Ben bunu bir atayım. Ver sen. Dur. Şuradan aç Selim.
Açık ya.
Evet arkadaşlar, bugün de Filiz'in hayatı, hayatının sonuna geldik. Umarım severek ve beğenerek izlemiş olduğunuz bir videom olmuştur. Kanalıma destek olun. Hoşça kalın.
Bay bay.